Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne mi yapacağız? Bugün Erangel'de ilk bulduğun silahla oynama yapacağız. İlk bulduğun silahla oynama yapacağız. Doğrusu öyle bir şey. Şöyle bir yaslanayım. Yok. Ay. Direkt ya. Gibiyim. Oo. Ü. Neyse. Bu arada arkadaşlar, ülkemi buraya mı yatırayım? Bakın burada bu değil. Bu değil. Nerede la? Nerede bu? Ha bu. Godzilla. Seti bakın. Ben bu seti çok sevdim arkadaşlar. Godzilla öfkesini. Yani şu başında bu kötü duruyor yani arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bakın şöyle. Bu daha iyi değil mi abi? De şu sırtında. Çantam. Ben bunu arkadaşlar yani U C'ye yatıracağım. Zaten altı yüz değilmiş. Ben arkadaşlar altı yüz sanıyordum. Oo, ilk on vuruşumuzda bir tane. Hemen onu yapıştıra yapıştıra. Bundan arkadaşlar bin iki yüz U C ya harcayacağız. U C yüklediğimiz zaman. Tabii ki de harcayacağız. Ama şimdi biz challenge'ımızı devam edelim. Godzilla, Godzilla. Arkadaşlar bu set iyi mi yani şu God, Mega Godzilla sesi? Ay seti. İyi mi konuşamıyorum. Nedense ben bugün arkadaşlar konuşamıyorum. Aa. <laughs> Kız kız setini giydim de. Neyse. Ata. O dünü dün. Dünü mevane mevane mevane. Bakın arkadaşlar şu an bir de kırk beş F P S değil artık altmış F P S alabiliyorum. Bu benim için çok iyi. Yani iPad almama gerek yok. Arkadaşlar yani boşu boşuna
Yaşam yok ha.
iPad, iPad almayacağım. Şu türlüyü de bir kapatalım.
Nasıl yok?
Neyse. Kapatalım bir türlü bir de. O zaman arkadaşlar ilk ineceğimiz yer, ben challenge yaptığım için böyle altı bin metre şeyine iniyoruz. Bakalım arkadaşlar. Yani challenge'ımız çok kötü de olabilir, iyi de olabilir. Abi iyi, herkes Quarter'a gidiyor. Bak bir, bir kişi orada olacak. Quarter'da ama arkadaşlar. Quarter. İşte nasıl okunuyorsa artık. Quarter. Da herkes olur mu lan? Ben de gideceğim oraya, dur. Bekle. dört bin zaten. Yok hiç kimse. Artık herkes atladı. Yani ama military base'e çok yakın. Ya Allah bismillah. Oha, herkes oraya uçacağız. What? Oo. Herkes bana bağlı. Şu an. Şimdi şöyle. Vardık sayılır. Hadi. Abuk subuk suyun üstüne inersek abi. Nanay. Nereye indik? Şey köprü şeyine. Oraya indik. Gene araba gelir mi lan? Military base'den adam gelir bence de arkadaş. Gelir gelir. Hop. Ara sıra bir arkadaşlar bu da kasma silahı olabilir. Mesela tabanca. Yo, yo. Tabanca. Yani bana ilk bulunuz güzel setli şey. İki tane U M P. Tamam, alacağım. Bu setle dolaşacağım. İki tane U M P. İlk bulduğumuz silahlarımız. Daha iyi silah olsa iyiydi ya, pompalı. Hmm. Onun gibi şeyler. Ama iyi. Gene de iyi bak. Bu Royal Pass da açacağım arkadaşlar. Ama her şey paraya bakıyor. Paramız yok.
Hadi bana salsaydın onu kardeş. U M P U M P. Gene iyi yani arkadaşlar. U M P U M P gene iyidir. Kardeş çakıl. Tabanca. Al mermini. Abuk subuk yere atladık. Dur Quattro gidelim diyeceğim. Neyse araba bakalım arkadaşlar. Biz başka bir yere gidelim. Arkadaşlar dün ee, galiba oyuna girdim. Arkadaşlar tamam mı? Abi en değerli seti veriyor bota ya. En değerli. Yani arkadaşlar yeni P U B G bu. Millete bir şey vermeyen kendi oyuncularını yardıran set yardıran. Ben bu on dokuz on dokuzuncu setler gene iyi. Yani set de çok iyi de ben araya bir uzak mesafeci hiç savaşamayacağım. Altmış bin. altmış iki. Bu Azerbaycan'ın uzun zamandır bir de arkadaşlar video çekmiyordum. O videoların telafisi de gelecek. Ben azıcık beklemeniz lazım. Çünkü ben şu ana kadar arkadaşlar birazcık para toplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, neden derseniz arkadaşlar. Çünkü ben şöyle bir şey alacağım. Arkadaşlar bir e, kulaklık alacağım yani daha doğrusu güzel bir oyuncu kulaklığı. Yani şu an ben kulaksızlık kulak, <laughs> kulaksız oynuyorum. <laughs> Kulaklıkta kulaklıksız oynuyorum. Bir konuşamadım neyse. Kulaksızlık oyun. <laughs> Kulaksız oynuyorum. <laughs> Abi bu ne biçim şey. Siz arkadaşlar anladınız. Ee, ben yani onun için para toplayacağım. Az zaten az. Param ona yetiyor ama az daha toplamam lazım. Çok az bir şey. Biraz daha bekleyeceğim yani. Az ve biraz. Az toplayıp birazcık da şey olmamız. İki, üst üste iki tane U M P vermeseydi iyiydi be.
Yakın mesafe oynamak çok kötü. Yakın mesafede çok abi ya değiştirsek mi ya? M dört beş elli altı challenge mi yapsaydım ya? Neyse. İlk bulduğumuz ilk bulduğumuz şeyle yapalım arkadaşlar. Neyse. Bir arkadaşım burayı da uyamadım. Pochinki. Burada arkadaşlar hangisi daha güçlü? Yani Godzilla mı Kong mu? Godzilla. Bence arkadaşlar ben e, Kong'u seçerim. Kong'un kristali, kristali daha iyi. Size hile özelliğini veriyor. O yüzden Kong'un kristali daha iyi ama Godzilla daha güçlü. Yani Kong'la Godzilla'yı başka bir haritada kapıştırsalar, yani verse koysalar ikisini aynı anda Godzilla yener. Çünkü arkadaşlar Godzilla daha güçlü arkadaşlar. Bakın Godzilla yüz yirmi metre, King Kong sadece doksan bir metre. Yani çok da bir şey az da değil demeyin. Güç karşılaştırmasından Kong yüz yirmi dört damage vurarken Godzilla sinirlenmediği halde, sinirlendiğinde arkadaşlar söyledim damage'ini ikiye katlıyor çünkü. Sinirlenmeden önce altı yüz elli vuruyor. Kong sinirlendiğinde üç yüz vuruyor. Godzilla sinirlendiğinde bin iki yüz vuruyor. Bakın Godzilla yani Kong'u bir sinirlense Kong'u yok edecek. Yani arkadaşlar neden buna sardın derseniz de çünkü Godzilla ile şimdi oyuna Godzilla falan gelince benim de aklıma yeni çıkan Godzilla versus. Kong filmi geliyor aklıma. Bir filmi izleyemedim arkadaşlar. İzleyemedim neyse. otuz yedi kişi. Yani iyi ya bak. Şuradan bir tane ya abi ya. Bu kadar da kötü silah vermeseydim bari. Hayır. Şey sandım ya. Başka bir şey sanıyorum.
İşte. Arada bir kasıyor arkadaşlar böyle. kırk beş F P S. Arada da altmış F P S çıkıyor. Bir de arkadaşlar size bir pusu yeri göstereceğim. O bir oha oha işte. İşte arkadaşlar dokunmatik bug başladı. Kasış başladı. Heh, şimdi gitti. Arkadaşlar bu kasış yani anlık da olmayabiliyor. Onu söyleyeyim. Size ben arkadaşlar pusu yerini göstereceğim. Pusu yerimiz bak. Bura. Oraya tutunmamız lazım. Şuraların üstü arkadaşlar. Buradan bir keskin nişancı silah bulup Pochinki'yi dikizleyebilirsiniz. Öbürlerinden cover alabilirsiniz. Orada bir de arkadaşlar ayak sesi alıp daha iyi vurabiliyorsunuz. Adam sizi hem görmüyor. Tabii o ay, <laughs> şey Pochinki'den Pochinki tarafından görebilir de o adam. Adam yok ya. Uy, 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 uy. Bakın. Şu an kaç derece dönüyor? Bakın. Arkadaşlar bilin bakın. otuz bir kişi kalmış. Ve bundan sonra Sonic'in size hayatını göstereceğim. Sonic'in hayatını. Arkadaşlar Sonic'in hayatını bayağı bir göstereceğim. Sonic'in filmi yayınlanmıştı biliyorsunuz. İşte arkadaşlar ve Sonic'in en ince det ayrıntı ve detayına kadar arkadaşlar size gösteriyor. Şu ana kadar deli, deli dana gibi koşturuyorum. Elim yoruldu arkadaşlar. Böyle koşuyorum. Nereye gidiyor? Öyle bir tane bile bot çıkmadı la. Ellerde hiç lootlamaya gerek yok arkadaşlar. Aman gene aman ya. Al.
Aman ya. Dur. Bakalım deli dana gibi gidere ne yapabileceğiz bu? Şey mermisiymiş. Hiçbir şey yok. Lan niye açılmıyor bu otomatik? Vallahi niye açılmıyor? Otomatik niye açılmıyor? Ha bu Oy. Alalım. Zombi iş şey aklıma geliyor arkadaşlar. Ee, önceden burada zombi istilası falan olurdu. M yedi üç X. Ah baba. Yani gıdıklayacağız adamları da neyse. yirmi dört kişi. Oha. Tava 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 tava. Tava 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 tava. Tava tava tava. Yumurta pişireceğim tavayla arkadaşlar. Yumurta pişireceğim. <laughs> Ya be. Bak. Uuu, yeni yüze atladı. Uuu, hadi be. Batar. Ah. Çık üst kata. Üst kata çık. Korktum. Neyse. yirmi iki kişi kalmış. Ya adam yok mu? Alanın bir kilometre dışında kalmışım. Koştura koştura gidiyorum. Nereye gidiyorum? Aa, on dokuz kişi. Bir de arkadaşlar ben e, rank da kasıyorum. E, şu an altın ikiyim yani güzel bir rank puanında bekliyorum. Hem buranın artısı güzel oluyor. Neyse. Aa, dur. Yanlış yere girdim arkadaşlar. Pardon. Pardon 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 arkadaşlar. Pardon. Pardon.
Artık kendimizi patlatalım çünkü neden diyorsanız arkadaşlar canım öyle istiyor. Boom. Ya patlayarak da ölmedik. Nasıl öleceğiz? Yani arkadaşlar bu kadar. Ve sonra şey e, zaten arkadaşlar video uzun oluyor. Çok da uzun çekmek istemiyorum. Ondan sonra şey oluyor arkadaşlar. Kızıyorsunuz yani. Arkadaşlar yakında Minecraft'ı da satın alacağım. altmış sekiz T L falan verip modlu survival oynayacağım. Ha, Rezon vur. Vur da öleyim. Hadi. Abi ne oluyor? Dur kafayı yiyor. Ya. Oyun kafayı yedi. Oyun kafayı yedi. Ya yeter öl. Öl geber. Beni vuracak yok. Yine iyi artı aldık arkadaşlar. Yine iyi artı. Okey hadi. Il, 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 il yapacaktım da yaparım. Abi yedi saat sonra mı düşüyorsun sen? Oo çok büyük bir verdim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla.